Bak ya, soğan yok, mayonez yok, et de iki gram. Bana miyavlama Minnoş Bey, paramı kolay kazanmıyorum. He bak hala bağırıyor, bana et değil söz verdin. Tamam tamam sustum, zaten senden özür beklemiyordum.
Ben sana sarı demiştim. Sen kırmızı yapıyorsun. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Üstüne bir de bana kızıyorsun ha. Of, sinir eder insanı. Tamam. Bitir bari de gideyim.
Oğlum sen ne yapıyorsun bu saatte ya? Daha yeni herkes uykuya daldı. Ver şunu, ver bakayım. Aa, artistliğe bak. Komşularımı toplayacağım başımıza gece gece. Git yat zıbar hadi. Hadi iyi geceler, yeter.
Bir dakika, bu mor mu? Ben açık kahve istemiştim. Ha! Tamam tamam sustum.
Sizi Azerbaycan pavilyonunda görmekten mutluyuz. Ee, Azerbaycan pavilyonunu nasıl buldunuz?
Erdoğan, Emine dur bekle düşündüğün gibi değil. Ben de diyorum reis neden bu kadar sık Azerbaycan'a gidiyor. Reis şüphelendi. Reis oraya da zam yapmaya gitmiş herhalde. Recep Tayyip Erdoğan ve on bin üç yüz otuz bir kişi beğendi.
Gayet güzel bir düzenleme yapmışlar.
Hadi ama artık birazcık tadabilir miyim? Aa! Ne yapıyorsun sen? Of tamam tamam çok ciddisin. Pişirmeye devam et şef.
Ya bilmiyorum, renk çok açık olmuyor mu? Uçlar sanki yanık gibi duracak. Ayrıca tırnaklarımı da yamuk yapıyorsunuz bakın. Pedikür de bayağı bastırıyor. Hiç memnun kalmayacağım galiba. Aa, tamam tamam.
Kediciğim bu ne hal? Suratımı boyadın. Aynaya bak, rezil ettin beni. Ne yapıyorsun? Of! Of, böyle mi yapıyorsunuz yani? Tırnağımı da yamulttun, saçımın hali de rezalet. İkiniz de beceriksizsiniz. İşiniz gücünüz yok mu sizin ha? Hey! Uh, ne yapıyorsunuz siz? Aa! Daha dikkatli yap pis kedi. Gözümü çıkaracaksın neredeyse. Ay, tamam tamam. Tamam sustum. Ne yaptın sen? Tırnağımı kırdın. Aa, tırnağımı kırdın. Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına dikkat etsene. Miau. Hey, patini çek. Rezalet. Sen kedi falan mısın, kuaför mü? Mahvettiğin saçımı.
Bu mu maske? Resmen çamur sürmüşsün. Yazık vallahi, tek istediğim bakımlı olmasıydı. Sokak kedisi gibi yapmışsın beni. Beceriksiz şey. Aa.
Ha, bu renk çok mavi değil mi? Tamam tamam, sadece sordum. Tamam ustam, sustum.